Yeni haberle karşınızdayız. Bir Fransa yenildi, şimdi de Ermenistan saldırdı. Bak bak dak. Bak bak dak. ATV Haber. Haberi sunan kişi bak bak dak. Yanımda izleyicim var, bana yardım ediyor kamera için. Şurada bir tane tavuk, öğle yemeğinde yiyeceğiz işte. Bak bak dak. Bugün Ermenistan Türkiye'yi saldırdı. Çok inanılmaz bir şey. Değil mi abi? Evet abi, çok çok saldırdı ki bir savaş oldu Fransa. Şimdi de Ermenistan, çok değişik. Evet, öyle söylüyor. Bakalım öyle mi? Ermenistan vs Türkiye. Türkiye'nin askerleri, komutan burada çok değişik. Ve burada elinde de bayrağı var, inanılmaz. Bazı askerler de silah tutmuş ve bu savaş öyle bir çok değişik olur ki. Yıldızı bile eklemişler. Neyse, şimdi KK yardım eden ülkelerin bayrağı. İlk KKTC yardım etti. İkincisi Azerbaycan, 3 Pakistan. Onlar yardım etti. Ondan sonra savaşı kazanırken Türkiye birden büyücü geldi. Elinde kitap vardı, böyle değişik yazılı gibi. Ve az önce KKTC ordusunu öldürdü. KKTC ordusunu öldürürken Ermenistan daha da güçlendi. Türkiye ne yapacağını bilmiyordu. Ondan sonra bir tane tank mermi yapıştı. Bir tane tank, hangi tanktı? Bir tane Azerbaycan geldi. O sırada ne oldu? O sırada ne oldu? Azerbaycan KKTC'den önce geldi diye, ikinci gelen diye. Ondan dolayı sıktı mermiyi ve öldü. Ondan sonra Ermenistan bayrağını tutan veletlerden birisi öldü. Diğer velet aldı. Çok değişik. Ondan sonra Ermenistan'ın tanklarından 3 tanesi patladı, bir hayatta kaldı.
Evet. Evet, ondan sonra bir tane tank alarken bunu çok sevindi komutan. Başkan da dedi ki hadi biraz da güçlü olun ya, sizin yapacağınız işe dedi. Türkiye'nin başkanı. İyi gidiyoruz. Hadi askerler, bunu yapabilirsiniz. 2021'den 2025'e kadar savaş başlayacak. Eskiden Atatürk vardı, kolaydı. Neden şimdi zorlandı? Keşke Atatürk yaşasaydı. Atatürk'ümüze saygılarla duyuruyor.
Yemedi. Tek bunu bebek
Tamam. Evet, bak bak. Evet, böyleydi. Şimdi haber ondan sonra kaybediyorlardı. İnanılmaz haber. Komutan öldü. Diğer askerler de öldü. Son bayrak kaldı. Bayrağı kim alabilir? Türkiye mi alacak? Yoksa son kalan Ermenistan mı kazanacak? Bu savaş heyecanla bekleniyor.
Canavarın adının Huggy Wuggy olduğunu biliyorsunuz.
Evet, bak haberiyle başlıyoruz ATV haberle.
Peki kim bu Huggy Wuggy?
Ve Türkiye bunu yine başarabildi.
Gelin bakalım. Huggy Wuggy yani bizim dev canavar aslında pek de canavar değilmiş.
Artık bıyıklı kadın yok.
Yani şöyle, Huggy Wuggy aslında bir oyuncak fabrikasından gelme dev bir oyuncak. Dev sevimli gördüğümüz başka oyuncaklardan farkı ise Huggy Wuggy'nin aslında canlı olması. Evet, doğru duydunuz. Huggy Wuggy kendi kendine düşünebiliyor, hareket edebiliyor ve sinirlenebiliyor.
Şurada bir tane Ermenistan bayrağı var.
Aslında Huggy Wuggy'nin bu kadar sinirli olma sebebi geldiği fabrikadan kaynaklanıyor.
Bayrak.
Huggy Wuggy ve arkadaşları 8'li sıralarda fabrika çok meşhur olmuş. Herkes onları çok sevmiş. Ama sonra nasıl olduysa bu kısmı gerçekten bilmiyoruz.
Şu ölmüş.
Bu büyük bir gizem. Fabrika işçileri bir anda gizemli bir şekilde ortadan kaybolmuş.
Şu hayatta. Evet. Ama o hayatta dedim diye o da öldü.
Kimse onlardan haber bile alamıyormuş. İnsanlar fabrikadaki işçileri aramak için fabrikaya gittiklerinde ise etrafta sadece parçalanmış oyuncaklar ve dağınık eşyalar bulmuşlar.
Ve Ermenistan başkanı da sinirlenip artık Ermenistan'da yok oldu.
Fabrikadaki işçilerden bir daha hiç haber alınamamış ve bu şekilde Huggy Wuggy dışlanıp salınmış.
Ve bir daha geri gelmedi. Ve hiç görünmedi. Haritadan yok olmuştu. Çok inanılmaz.
O günden beri başıboş etrafta geziyormuş.
Özel videoya geçebiliriz.
Huggy Wuggy'nin tam